Ve Trabzonspor'un yeni teknik direktörü resmen Fatih Tekke oldu. Bordo Mavililer dün aslında resmi hesaptan anlaşıldığını duyurulmuştu ve bugün Fatih Hoca'yı öğle saatlerinde Trabzon'a getirerek kendisini Trabzonspor'a 5 yıl boyunca bağlayan sözleşmeye imza attırdılar Trabzon'da. İnşallah hoca 5 yıllık sözleşmesini Trabzonspor'da tamamlar ve daha da uzatır ve en çok da o hayal ettiği Trabzonspor'u Trabzonsporlulara ve bizlere izletir. Başarılarla dolu bir 5 yıl dileyelim sözleşmenin en azından resmi süresi kadar Fatih Hoca'ya. Ayrıca hoca basın toplantısından hemen sonra da bugünün antrenmanına, yani saat 4'te başlayan öğleden sonraki akşama doğru olan antrenmanda takımın başına çıktı ve biz bugün artık eşofmanlı ve Trabzonspor'un teknik direktörü olan Fatih Tekke'yi antrenmanda görmüş olduk. Hoca ilk antrenmana da çıkarak takımı da şöyle bir koklamıştır hafiften diyelim ve işte sağ tarafta hocanın hem bu sezon Süper Lig'de Alanyaspor'la yollara ayırmadan önceki son performansını görüyorsunuz. Hem de geçmişte çalıştığı takımlar, oynadığı maç sayısı ve puan ortalamasını da yine aynı şekilde görüyorsunuz. Şimdi Fatih Tekke'nin kariyeri de aslında biraz Okan Hoca'ya benziyor ve Okan Hoca gibi o da, Okan Hoca'nın Fatih Hoca'dan tek farkı Başakşehir'de çalışmasıydı ve Başakşehir'de aldığı şampiyonlukla beraber Akhisar'da kazandığı kupa Okan Buruk'u büyük takım bandına bir tık erken attı abi. Yani bundan 3 yıl önce Okan Hoca artık Galatasaray'ın teknik direktörüydü. Ve Fatih Hoca'nın bir büyük takıma, onun hayal ettiği zaten Trabzonspor ve Trabzonspor'un da çalışmayı da çok hak etti hoca zaten. Bu çok liyakat usulü bir teknik adam seçimidir. Eldeki teknik direktör seçiminden ben her takım için eğer seçim hakkı bendeyse ben her zaman yabancı teknik direktör seçerim abi. Çünkü bu ligin sadece oyunun saha içinde kalmasını ve ligin oyun standartıyla beraber lig kalitesini yukarı çekecek. Bizi hem lig hem Avrupa'da nasıl oynanabildiğini haftada ikişer maç her takımımızda, her takım kadrosunda eldeki malzemeden oyunla bir şeyler çıkartılabileceğini gösterenler genelde yabancı teknik direktörler. Bunu görüyoruz. Bazı istisnai maç performansları, maç maç, hafta hafta performansları hariç. Ama Trabzonspor Fatih Tekke birlikteliği kaderin mutlaka bir yerde ortak buluşması gereken bir birliktelikti abi. Hoca ve teknik direktör Fatih Tekke Trabzonspor'un başına gelmeliydi ve geldi. Erdal Hoş'un da aynı dediği gibi Trabzonspor'un teknik direktörü neden Fatih Tekke olduğu sorusuna, çünkü o Fatih Tekke derim konu kapanır demişti. <laughs> Yani çok doğru. Fatih Tekke ve Trabzonspor böyle bir ilişki. Kaldı ki hocanın çalıştığı takımları zaten sağ tarafta görüyorsunuz abi. Hep gerçekten çok ama çok kötü kadrolarla çalıştı abi Fatih Hoca. Kayseri Erciyesspor'u 9 maç sadece çalışarak 0.78 puan ortalamasıyla O 2 ayı geçirdi. Sadece 9 maç çalışarak abi. Ama tabii burada hani İstanbulspor dönemleri var hocanın 3 tane. Asıl önemli İstanbulspor dönemi hocanın İstanbulspor'u ligde tuttuğu 22-23 sezonunun ortasından sonuna kadar gelen süreç ve burada en yüksek puan ortalaması zaten orada 1.62'lik bir Denizli Spor'u var hocanın. Gene aynı şekilde pandemi dönemine biraz denk gelen İstanbulspor'u var. 1.54 puan ortalama ama 1.62'lik Denizli Spor dönemi hocanın kariyerinin tapıdır. Yani kadroya bildirecek oyuncu sayısını yetiştiremiyordu o zaman Denizli Spor. Atıyorum 18 kişilikse 21 kişilikse kadrolar 14-16 kişileri falan bildirerek geliyorlardı. Yedek doğru düzgün oturtamadan her türlü problemle baş ederek saha dışı, saha içinde 13 maçta 1.62 puan ortalaması ki burada bir de Galatasaray eliyorlar kupadan. O da efsanevi bir maçtır hocanın kariyeri için. Hocanın geliş noktasıydı ve Alanyaspor'a da İstanbulspor'u ligde tuttuktan sonra o İstanbulspor'u yani küme düşmesine artık garanti gözüyle bakılan İstanbulspor'u ligde tutmak, 30 maçta 1 puan ortalaması yakalamak zaten 30 puan yapıyor, ligde kalıyorsunuz neredeyse yani. Ve Alanyaspor'da hak ederek gelmişti hoca. Aslında 23-24 Alanyaspor'da çok iyi bir takım değildi kadro malzemesi olarak. Ama hoca 4 Kasım'da göreve başladıktan sonra zaman yani çok nadir üçlü denemeleri var. 4-2-3-1'ler var, 3-4-1-2'ler var. Diziliş olarak farklı şablonlar var. Ama hocanın oyununu oturttuğu düzen 4-2-3-1. Bugün ben de Trabzonspor kadrosunu 4-2-3-1 olarak dizdim ve kalan Trabzonspor'un ligdeki 9, 10, 11 kaç maç kaldıysa önemli değil abi. Zaten bu bantta bir maç kaldı. Maç sayısından ziyade görevin zaten kısa. Yani sezon sonunda 2 ay kaldı, 3 ay kaldı. Hocanın 4-2-3-1'i basitleştirilmiş bir 4-2-3-1 ile gemiyi karaya yanaştıracağını düşünüyorum. Alanyaspor'un çok da iyi olmayan o kadrosuyla son sezondaki 0.91 yani bu 11 maçta 0.91 var. Bunu çıkalım. Kalan 29 maçta Alanyaspor döneminde çok ciddi puan ortalaması var hocanın. 1.5'un üstüne çıkıyor neredeyse. Hatta daha da fazla çıkıyor. Hani neredeyse Avrupa'ya götürme ihtimali vardı hocanın Alanyaspor'u. Son haftalarda biraz tökezlediler ve hani nefesi yetmedi diyebiliriz Alanyaspor'un. Hocanın oturttuğu 4-2-3-1 üzerinden sağda Oğuz Aydın, solda Augusto ki Augusto bir sağ bekti. Fatih Hoca önce sağ öne geçirdi. Ondan sonra da sol kenara. Zaman zaman Oğuz'u sola, zaman zaman Augusto'yu sağa veya iki kanadı yer değiştirerek her ikisini de transfer yaptırttı abi. Oğuz Aydın Fenerbahçe'ye geldi. 6 milyon euro kazandı Alanya. Augusto'yu da daha yeni 2,5'a sattılar dışarıya. Efecan Karaca'yı 10 numaraya çekmişti hoca.
Ve arkada çift pivot olarak Leroy Fer ve Richard'ı kullanarak kendi 4-2-3-1'ini oturtmuştu abi. Hatta zaman zaman Balkovec, bir tarafta Balkovec, bir tarafta Hadergjonaj ile oynuyordu hoca. Hadergjonaj'ı sağ çizgiye doğru bastırıp, yani Hadergjonaj'la oyunu hücum tarafına doğru genişletip Balkovec'i biraz içe çekerek hibrit bir üçlümsü gibi de gözüküyordu arkada. Hibrit bir üçlü savunmaymış gibi de gözüküyordu. Hocanın bir kere Trabzonspor'a katacağı taktiksel anlamdaki en büyük avantaj şu. Hoca çok esnek abi. Bu doğru bir şey. Büyük takımlarda teknik direktörlerin taktiksel esneklik göstermesi ellerinde sınırsız bütçeler yoksa çok önemli. Ve Fatih Hoca'nın belki de sırf bu hafif üçlü savunma gibi dizilen hibrit bir üçlüye dönen yapısı sayesinde sağ stoper gibi gözüken Furkan Bayır da Göztepe'ye transfer yaptı. Bak Augusto, Oğuz Aydın, Furkan. Hocanın 3 tane ihracatı var bir sezonda Alanya'dan. Ki Leroy Fer'i de gönderdiler. Yani Leroy Fer de ayrıldı. Önde Ahmet Aslan, en önde Ahmet Hasan'ı kullanıyordu. 10 numarada Efecan Karaca'yı kullanıyordu. O daha çabuk vesaire bir oyuncu olduğu için. Yani eldeki malzemeden hem arkadan Balkovec, Aliti, Furkanlı ve Richard Ferli önde çift bloklan toplu bir şekilde top yaparak pasla rakip yarı sahaya geçelim. Ama ön alanda da atletizmimizi eksik etmeyelim. Augusto, Oğuz Aydın, Ahmet Hasan ve Efecan'ın çabuklukları üzerinden rakip kaleye de saplana saplana giden bir Alanya izliyorduk biz. Özellikle 23-24 sezonu için bunu söyleyebiliriz. Ve gelelim tabii ki de Trabzonspor kadrosuna. Şimdi ben daha önce dediğim gibi hocanın kesinlikle ve kesinlikle 4-2-3-1 temelli bir yapıyla sahaya çıkacağını düşünüyorum. Trabzonspor'un bu sezon için gemiyi kıyıya yanaştırma adına daha garantici bir yolla da 4-2-3-1 oynamasında bence mahsur yok abi. Şimdi ben hiçbir oyuncunun sakat olmadığını, Trabzonspor kadrosundaki bütün oyuncuların mevcut kadrodaki şu an Trabzonspor kadrosunda yazılı kayıtlı kim varsa oynayabilecek durumda olduklarını varsayarak kendi kafamdan en iyi 11 yaptım abi. Bu benim kafamdaki en iyi 11. Fatih Hoca buraya ne ekleyip ne çıkartabilir? Şimdi onu söyleyeceğim. Şimdi kalede Uğurcan zaten, hani Uğurcan çok tartışacak bir şey yok. Sakatlıklar veya cezalıların durumuna göre veya maç planına göre hocadan gerçekten çok hibrit, çok farklı bir maç üçlü olabilir, üçlü deneyebilir. Öteki maç 4-2-3-1 deneyebilir. Bir maç çıkar 4-1-4-1, 4-3-3 deneyebilir direkt. Kenarlı çift sekizli falan ki Trabzon kadrosu ona da müsait. Ozan falan var. Ama hocanın şundan eminim. İstanbulspor'da da Alanyaspor'da da yaptığı en iyi şey, yani en yakın iki görev noktası olduğu için söylüyorum. Kenar oyuncularından, kanat oyuncularından acayip verim alıyor abi. Bak santraforlar vesaire. Şimdi Banza zaten gol atıyor. Ama kenar oyuncularından aldığınız verim hem Oyuncuların yani kanat oyuncuları 4-2-3-1'de üretici olmak zorundadır. Kanat oyuncularının verimini arttırdığınızda zaten üretimi arttırıyorsunuz. Zubkov, Sikan, Cihan, Visca oynarsa Nwakaeme, ki oynarsa değil, mutlaka o da bir yerde forma bulacaktır. Bunların da performansını hocanın Draguş. Bak Draguş'u nasıl kullanacağını inanılmaz merak ediyorum hocanın. Hani Augusto gibi veya Oğuz gibi inanılmaz patlayan değil ama dribbling becerisi aslında ligdeki en acayip oyunculardan biri abi Draguş. Adam eksiltmeli dribbling becerisi. Süper Lig standardında söylüyorum. Hakikaten en iyi oyunculardan biri. Belki de görev gelecek. Belki de fırsat gelecek. Fatih Hoca Türk futbol tarihinin belki de en iyi kafa vuran oyuncularından biriydi. Sikan'ın, Banza'nın, Enis Destan'ın, arkadan içeriye sürpriz koşuyla gelen Ozan Tufan'ın, Muhammed Çam'ın bile. Yani kafayla içeriye girebilen, kafa vuruşu ihtimalle kalkan her oyuncuya kafa vurmayı dahi öğretir abi Fatih Hoca. Şimdi mesele şu. Diyelim ki Savic sakat. Hoca burada arkaya Batista Mendy'yi çekip merkeze Lundstram atabilir. Bu çok normal. Veya arkaya Okay'ı çekip Mendy sen bir gel bakalım, bir otur bakalım deyip Okay Lundstram Folcarelli çıkabilir. Okay Batagov fena bir ikili olmayabilir. Özellikle Trabzonspor'un içeride oynayacağı ve Fatih Hoca'nın genel... Bir kere Fatih Hoca topa sahip olma temelli bir oyun fikriyatına sahip. Bu çok önemli. Bu zihniyet çok önemli. Bu yarışmacı takım zihniyetidir arkadaşlar. Büyük takım, yarışan takım elinde olağanüstü bir kadro yoksa o organizasyon içinde mutlaka topa sahip olma oyunu temelli, hakim oyunu oynamak bence zorunda. Ve Fatih Hoca bu fikre sahip abi. Diyelim ki Batagov, Okay yaptı hoca arkayı. Lundstram, Folcarelli ve Çam. Mendy sen gel bir otur bakayım buraya diyebilir hoca. Çok dengeli bir merkez. Bak Lundstram, Folcarelli, Muhammed Çam. Muhammed Çam'ın da hoca bir kulağını çekecektir mutlaka. Oyun içinde bu kadar kaybolmamasını, ekstra sağ sola koşturmaları değil abi. Rol ve görevlendirme. Efecan Karaca'dan falan 10 numarada 4-2-3-1'in 10 numarası bu kadar verim alan, oyunla verim alan bir hocanın Muhammed Çam'ın çabukluğundan, Muhammed Çam'ın kısa mesafe patlayıcılığından, Muhammed Çam'ın asist yeteneğinden ve daha da önemlisi asist yeteneği ve üreticilik noktasında özellikle şu iç alanlardaki hareketlilik ve erken ortalar, hareketlilik ve kısa ortalarını mutlaka değerlendireceğini düşünüyorum. Ve özellikle bunu sol kenara doğru yanaştırıp Sikan'ı Banza'nın yanına göndererek Trabzon'un mevcut 4-2-3-1'inde bence sağ kanatta Zubkov oynar, sol kanatta Sikan oynar. Herkesin sağlıklı olduğu senaryoda. Burada Zubkov daha birebir üzerinden oynayan bir oyuncu olacak. Malheiro zaten geliyor. Sikan da içeri giren bir oyuncu olacak. Çam'ı buraya kıvırıp Çam hani sen sağ ayak ters tarafta çok varyeteye girme. Bu taraftan kıvrıl. Burada bir oyun kurucu, burada oyun kurucu profilli bir oyuncu. Bir de buradan içeri gelip maç başına ortalama 80-90 defa ya bir bek oyuncusuna göre hele dörtlü savunma bekine göre acayip topla buluşuyor Mustafa Eskihellaç. Mustafa Eskihellaç'ı da burada topla buluşturup bu ön Dörtlünün arkasını bunlarla süpüreyim diyebilir abi. Çünkü Malheiro da Malheiro da çok teknik bir bek. Hem çizgiyi kullanıyor hem içeri gelebiliyor. Mustafa Eskellaç da içeri geliyor. Hücumda şu kasa bir, şu şekil bir diziliş görmemiz çok muhtemel abi Fatih Hoca'dan. Bu dörtlünün arkasını bu dörtlüyle doldurayım ve dönenleri de ben mesela Folcarelli'nin performansını da çok merak ediyorum. Hocanın Leroy Fer'den, işte Richard'dan, Novais'ten falan aldığı verimleri biliyoruz. Merkezde hani bir önceki gene şeye referans, iyi Alanyaspor dönemine referans vereyim. Ama Folcarelli iyi bir oyuncu. Ben daha önce kanalda videosu da var. Girip <laughs> izleyebilirsiniz. Yani özelliklerini söyledik. Batista Mendy'yi zaten mutlaka burada kullanacaktır. Ben bir varsayımda bulunuyorum şu an. Ki hoca elde en hazır kim varsa onunla oynar bu arada muhtemelen. Yani Folcarelli'yi oynayabilecek durumda görürse atar sahaya. Zaten milli ara geliyor der, bir bakarız der. Ya da Lundstram, Mendy hadi bu maç bir bozmayalım diyebilir. Çok pragmatist, çok realist, oyuna çok şey bakan, hiç tamamen oyunun haddini bilerek oynayan, oyuncuların özelliklerine göre doğru oyun planını kurgulayabilecek ve benim ligde potansiyelini en merak ettiğim yerli hoca. Şimdi abi açık konuşalım. Ligimizde çok potansiyelli yerli hocalar yok. Hatta hiç yok neredeyse. Okan Hoca 3 yıl üst üste şampiyonluğa gidiyor ama Avrupa'da hala bir şey göstermedi ve şampiyonluğa rağmen istifa etmesi gerektiğini ben söylüyorum. Arda Turan'a bakacağız. Arda Turan cepte. Veya üçüncü isim de işte Selçuk Hoca bir maç birkaç maç parlıyor. Bir 2-3 hafta Çağdaş Atan parlıyor. Ama hep parlama. Devamlı yanan harlı bir ateş değil yani. Potansiyel bazında tavan en yüksek hoca Arda Turan diyebiliriz. Ve benim ilk üçüme girer. Hatta iki bile diyebiliriz. Yani Nuri Şahin'i falan belki sokarız ilk üçe. Abi Fatih Tekke'yi de ben çok merak ediyorum. Ve kadro kötü değil. Neden? Beklenti yok şu anda. Beklenti hocam bizi küme düşürmezsin değil mi? Düşürmez inşallah zaten. Öyle bir şey artık olmaz. Düşünmüyorum öyle bir şey olacağını zaten. Öyle bir tehlike de olacağını düşünmüyorum. Hoca gidip inşallah direkt Başakşehir'de mağlup edecektir de bence. Benim oyun anlamındaki beklentim, tahminim de o yönde. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama oyunda hocanın şu bak Alanya'da yapmaya çalıştığı şeyi bir büyük takım kalitesiyle görecek olmak beni heyecanlandırıyor. Ne abi o? Büyük takımlar, bazı büyük takım hocaları şunu tercih ediyor abi kesin. Hatta birçoğu tercih ediyor da aslında. Önemli olan nasıl oyuncular oynadı. İşte arkada top yapalım. Pas, pas, pas. Her basıldığında biz topu hedefsiz vuramayız. Her vurduğumuz hedefsiz top, top kaybı ve bizim ekstra yorulmamız, ekstra topun peşinden koşmamız, koşturmamız, yorulmamız anlamına geliyor. Oyunu top Uğurcan'dayken Uğurcan ayağını acayip geliştirdi bu sezon. Ayağını, ayak tekniğini, top tekniğini acayip geliştirdi Uğurcan. Bunda muhtemelen Şenol Hoca ile beraber gelen sezon başındaki kaleci antrenörü, ismini bilmiyorum kusura bakmasın. Antrenörünün de katkısı büyük. Kaleci antrenörünün. Belli. Uğurcan topu oyuna sokabiliyor. Farz edelim ki Savic sakat veya Savic oynuyor, önemli değil. Savic de basit topu oynar. Savic sakat.
Ben Savic'e güvenmiyorum zaten. Ben hani şahsen de güvenmiyorum Savic'e. Hoca dedim ki Okay'la oynuyor abi. Okay burada. Batagov burada. Zaten orta saha özellikli oyuncu. 6 numara zaten. Topu iyi kullanıyor. Batagov topu mükemmel kullanıyor. Mustafa Eskihellaç içeri kırılarak maç başı 80-90 defa topla buluşuyor. Güvenilir bir ayak. Bölgesine göre dörtlü savunmanın sol bek olmasına rağmen risk almadan oynayabiliyor. Topu ayağına yapıştırabiliyor abi. Önemli onu. Malheiro zaten yetenekli bir oyuncu. Hatta risk alarak da oynuyor bazen ama yeteneğine bunu yedirebilir Süper Lig standartlarında. Lundstram pasör diyebileceğimiz bir oyuncu. Folcarelli ve Cham da aslında iyi bağlayıcılar. Yani Folcarelli alır, istasyonunda olur. Topu 5-10 metre öne taşır. Birkaç ya da 20 metre öne taşır veya alır, verir, devam eder koşu. Yani ya toplu ya topsuz. Hareketlilik üzerinden Cham da Folcarelli de buradan oyunu bağlarlar abi. O yüzden Fatih Hoca'dan beklentim şu. Trabzonspor mükemmel bir set takımı olamaz. Yerleşelim pas tak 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 tak. Rakip sahaya çökelim baba 35'e. Şu 35 metreye çökelim. Oynayın beyler. Enine boyunu açın. Diagonal pas, diagonal pas. O olmaz abi. Onun için hem çok iyi bir sağ stoper lazımdı. Kota Takai'ler falan hani çünkü geçişte savunmayı orta sahaya kadar çıkarabilecek oyuncular bunlar. Geçişte de sıkıntı yaşamadan yakalayabilecek oyuncular. Bak Kota Takai kaçtı abi. Artı çok iyi bir sol kenar lazım. Topa basacak sol kenar ama hani 2019 Nwakaeme falan gibi bir şey lazım. Ve esas merkez oyun organizatörü lazım. Lundstram, Cham ve Folcarelli ile biraz daha basit ve oyuncuların çok risk almadan oynayacağı bir yapıda topa sahip olarak rakip yarı sahaya geçmek mümkün ama Adem Zorgane mesela çözmedi Trabzonspor o zaman. Şeydeki Francis keşke olsa. Tyler Francis miydi? İsmi karıştırabilirim. İsviçre'de oynayan. Hani onlar keşke olsalar. Hani keşke onlardan birisi olsaydı keşke. Ama bu arada ismi karıştırıyor olabilirim. Şu an sizi yorumlara yazın. Bir tane Francis isminde bir oyuncu vardı abi. Onu karıştırıyorum şu an. Yani oyun organ Eriksen. Daha kolaya gidelim. Eriksen. Mesela o profil bir oyuncu olsa yerleş sete. Fatih Hoca setin de kralını oynatır. Ama eldeki malzeme geriden topla oyuna başlayıp Lundstram ve Folcarelli, Muhammed Cham veya buraya Batista Mendy'yi koy. Buraya Mendy'yi koy, Folcarelli sen bir gel baba bakarız de. Önemli değil. Bunlar üzerinden oyunu bağlayıp rakip yarı sahaya geçildiği anda oyunu kenar birebirler üzerine bırakıp direkt saplanmaya yönelik bir oyun bekliyorum. Yani sabırla ve basitçe çizilmiş planlarla kur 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 geç baba rakip yarı sahaya saplan. Rakip yarı sahada da yerleşelim. Sete hakim oyunu oynayalım. Biz Trabzon'uz. Ha hu. Olmaz abi. Bu kadro o kadro değil. Bu kadronun da haddi var. Bu kadronun da oyuncu grubu özellikleri var. Burada şimdi mesela hoca dedi ki Zubkov değil. Dedi ki mesela Visca. Visca ile de ön alanda o bahsettiğim ön alan oyuncularından ne gerekiyor? Bak arkadakilerinde ne dedik? Basit bağlama işini yapsınlar, okey dedik. Yani savunma birinci bölgeden çıkarken basit ve kendilerine verecek olan rol görevlendirmeleri düzgün paylaşsınlar. Tak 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 çıksınlar. Topu rakip yarı sahaya geçsinler. Buradan sonrası Çam'ın, Oynarsa Folcarelli'nin, oynamazsa Mendy'nin yapması gereken, oynarsa Lundstram'ın mutlaka gene topsuz gitmesi gereken noktada iki kenar ve ön alandaki 9'un bağlayıcılığı ve gidiciliği üzerinden direkt oyunu sonuçlandırmak. Zubkov'la değil, Visca ile mi oynadık? Visca zaten çalım dahi atmadan erken ortalar veya şutlar veya arkaya koşular üzerinden hata sonuçlandırabiliyor. Tek top oyununu çok iyi oynar Visca. Hala bak yaşına göre. Özellikle iç saha maçları. Ama ben tercih etmem. Ben buraya Zubkov'u çekerim. Zubkov topu hem dikine taşır hem de çalım atar, çalım. Adam eksilten oyuncu da Zubkov. Yani oyunu taşıdık getirdik tık çıktık, Zubkov da bekiyle birebir kaldı. Tamam der Fatih Hoca. Ben hocalığımı yaptım. Buradan sonrasında da Zubkov'un profili gereği doğru bir şekilde onu birebir bekiyle bıraktım. Hadi çocuklar. Çünkü buraya kadardır abi. Teknik direktörlük şuraya kadardır arkadaşlar. Buraya kadar. Buradan sonrası oyuncu. Hoca buraya kadar doğru getirir. Sikan burada birebir yakaladığı anda gider saplanır. Veya Sikan değil de Çam bu tarafa devrilir. Sikan da merkeze gelir. Böyle 4-4-2 gibi çıkarsın. Muhammed Çam topu bu tarafa doğru taşır. Sikan da buraya doğru gelir. Banza burada bağlantı olur. Boş kalan yerde Sikan arkaya bir koşu atar. Tık tık önüne bu tarafa Sikan'ın. Yani şuradan şuraya bir bağlama yaparsın direkt. Şuradan şuraya bir bağlama yaparsın direkt. Muhammed Çam taşır. Banza burada bağlantı için hazırdır. Veya Zubkov merkeze gelmiştir, hazırdır. Buradan Zubkov'a, buradan Sikan arkaya bir koşu falan. Bu setlerin her birini göreceğiz. Ben hocaya güveniyorum abi. Hocam beni artık Allah aşkına yanıltmayın. Yani Avrupa'yı standartlarda benim eldeki oyuncu malzemesi doğrultusunda oyun hocası olarak kariyerinin bir yerlere gelmesini beklediğim 3 teknik direktörden birisin abi sen. Fatih Hocam. Bir Arda Turan, 2 Nuri Şahin, 3 sen. Okan Hoca beni yanılttı maalesef. Yanılttı çünkü 3 sene az bir zaman değil. Ha, ileride olur, ileride olursa da hocayı tebrik ederiz. Okan Hoca'yı. Ama Fatih Hoca ile ilgili benim gerçekten beklentilerim var. Kullanımlı ve peki bu yapıda başka kim kullanılabilir? Lundstram burada. Delici gidici bir oyuncu lazım diyoruz ya. Çam Ozan yaptım abi. Geldi, ikisi de kenara geldi bunların. Bu yerleşimde problem. Bu olmaz. Muhammed Çam sen de bir gel bakayım buraya. Batista Mendy tarzı bir durum olabilir. Tık buraya Folcarelli'yi atarım abi. Bak buraya Folcarelli'yi atarım. Folcarelli burada durur. Folcarelli mendilik yapar. Topsuz oyun yükünü çeker enerjiyi. Savunmanın bir tık yumuşak gözükebilecek bir savunmanın önünde bir hat önde bir dalga kıran olur Mendy gibi. Hoca bu yapıyla da kurabilir. Yarım saatlik Nwakaeme'ler oyuna atılabilir. Draguş'u oyuna atıp Draguş'u siz arkadan Bu alandan çizilmiş, planlanmış, doğru rol ve görevlendirmelerle pas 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 çıkılmış bir yapıdan sonra kenar oyuncularınızın direkt saplanması üzerinden bir oyuna giderseniz ve hakikaten Draguş bekiyle başa baş kalırsa o doğru çizilmiş oyun planında rakip yarı sahaya geçildiğinde Draguş'tan da Cihan'dan da oyun verimini alır abi Fatih Hoca. Ben buna eminim. Hocaya da güveniyorum. Rahatlıkla söyleyebilirim. Diyelim. Onun dışında işte Hüseyin Türkmenler, Salihler, Arifler, Serdar Saatçılar belki kullanılır. Enis mutlaka kullanılır. Sezon içinde onlara devam ederken Enis zaten ana rotasyon oyuncusu diyebiliriz. Ama Trabzonspor kadrosu kıyıya gemiyi yanaştıracak kadar fena bir kadro değil. Hocadan beklediğim az önce anlattığım şekilde 1'den 2'ye, 2'den 3'e geçişleri, oyun ve oyuncu dokunuşlarını, oyuncuların iyi yapabildiği şeyleri onlara gösterip dokunması. Ben umutluyum. Mutlaka olması gereken bir birliktelikti. Futbolun bize hakikaten <laughs> Fatih Tekke'nin Trabzonspor teknik direktörü oluşunu göstermesi gerekiyordu diyelim ve başarılı günlerinde göstermesi gerekiyor yine futbolun bize Fatih Tekke'nin Trabzonspor teknik direktörü olarak. Hayırlı uğurlu olsun hocam. Başarılarla dolu 5 yıl sözleşmeni bitirir, hatta uzatırsın inşallah. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın.